Benim güzel çocuklarım, nasılsınız? Hepinizin iyiyim öğretmenim dediğini duyar gibiyim. Ben de çok iyiyim çocuklar. Evet çocuklar, bu haftaki konumuz ilkbahar. İlkbahar havaların ısındığı bir mevsimdir çocuklar. Öncelikle mevsimleri öğrenelim mi çocuklar? Kaç mevsim vardı bir yılda? 4. Hadi sayalım. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Tam 4 tane mevsim var çocuklar. Peki bu ilkbahar mevsimi hangi aylarda yaşanıyor çocuklar? Evet çocuklar, doğru söylediniz. Ben de söyleyeyim size. Mart, Nisan, Mayıs çocuklar. Peki biz şimdi hangi aydayız çocuklar? Evet, Nisan ayındayız. Peki bu ilkbahar mevsimi nasıl oluşuyor çocuklar? Bilen var mı? Evet, ben anlatayım isterseniz. İlkbahar mevsimi dünyanın güneşe çok yaklaştığı zamanlarda havalar ısınmaya başlar. Havalar ısınmaya başladığında da biz ilkbahar mevsimini yaşamaya başlarız. İlkbahar mevsiminde havalar sıcak olur. Soğuk olmaz çocuklar. Güneş eskisinden daha parlak olur çocuklar. Gökkuşağı çıkar ve yerdeki yağmurlar gökyüzüne yükselir. Yani pardon, yerdeki buhar gökyüzüne yükselir ve yağmur yağmaya başlar. Ve bunun sonucunda da ne olur çocuklar? Güneş de olduğu için havada gökkuşağı çıkar çocuklar. İlkbahar mevsiminde çiçekler açmaya başlar, kuşlar ötmeye başlar. Kuşlar dedikçe havalar soğuduğunda ülkemizden giden kuşlar, havalar ısındığında leylekler, kuşlarımız tekrardan geri gelmeye başlar ülkemize. Kuşlar gelir, o kuş sesleri cıvıl cıvıl. Ne kadar güzel değil mi çocuklar? İlkbahar mevsimi çok güzel bir mevsim çocuklar. Çiçekler açar çocuklar ve sebzeler, meyveler ekilmeye başlar çocuklar. Peki ilkbahardaki sebze ve meyvelerin isimleri nelerdir? Ben size birkaçını sayayım mı? İster misiniz? Hadi bakalım, sayıyorum. Brokoli, bezelye, bakla gibi sebzeler, kiraz, çilek, erik, çağla gibi meyveler tüketmeye başlarız çocuklar. Bunları zamanında tüketmemiz çok önemli değil mi çocuklar? Çünkü zamanında tüketilen şeyler, yani sebzeler, meyveler daha bizim için sağlıklı olur. Daha taze olduğu için çocuklar. Peki ilkbahar mevsiminde başka neler olur çocuklar? Bakıyorum. Kimler biliyor? Evet, dinliyorum. Evet, kıyafetlerimiz de değişir değil mi çocuklar? Biraz daha ince giyinmeye başlarız. Çünkü mevsimine göre giyinmek de bizim sağlığımız için çok önemli bir şey çocuklar. Evet çocuklar, bir de yağmurlar da yağdığı için ilkbahar mevsiminde gökkuşağı ortaya çıkar demiştim. Ve siz gökkuşağını çok sevdiğinizi biliyorum. Çünkü bana çoğunuz bu cama çizilen gökkuşakları olsun, kağıda çizdiğiniz gökkuşağı olsun, onları bana attınız. Çok eğlenceli görünüyordu. Hepinizi tebrik ediyorum.
Ben şimdi size bu gökkuşağı nasıl oluşuyor bunu anlatmak istedim. Kısacacık size bunu anlatmak istiyorum çocuklar. Gökyüzündeki renk topluluğuna biz gökkuşağı diyoruz çocuklar. Peki bu gökkuşağı, bu tatlı renkler nasıl ortaya çıkıyor çocuklar? Ben çok merak ettim ve bunu araştırdım. Şimdi size anlatacağım çocuklar. Çok merak ediliyor bu konu. Yani gökkuşağı düşünsenize. Tam 7 tane renk var gökyüzünde. Allah Allah, bu renkler nasıl olabilir ki? Evet çocuklar, gökkuşağı çocuklar havadaki renk topluluğuna deniliyor. Çok sayıda yağmur damlaları bu renkli ışınların yolunu kesiyor çocuklar. Ve bu ışıkla yağmur dans etmeye başlıyor. Ve bu dansta ilk başta kaçan renk kırmızı oluyor çocuklar. Ve arkasından da diğer renkler geliyor. Peki gökkuşağında kaç tane renk var çocuklar? Bilen var mı? Evet, doğru söylediniz. Tam 7 tane renk var çocuklar. Peki bu renkler neler çocuklar? Sayalım mı? Hadi sayalım. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor, turuncu. 7 tane renk var çocuklar. Ne kadar güzel, öyle değil mi çocuklar? Evet, peki bu gökkuşağı nasıl çıkıyordu? Çocuklar, sağanak yağmurlar bitiminde güneş gökyüzünde olduğunda gökkuşağı çıkıyor ortaya çocuklar. Siz de eğer yağmur bitiminden sonra gökyüzünde güneş varsa çocuklar, gökkuşağına bakmayı unutmayın. Olur mu benim güzel çocuklarım? Hadi bakalım şimdi ilkbaharla ilgili bir şarkı söyleyelim. Başlıyorum. Gelsin şarkımız. Çiçeğimiz de elimizde.
İlkbahar! İşte geldi ilkbahar, içimde bir neşe var. Gökyüzü pırıl pırıl, güneş bize göz kırpar. Gökyüzü pırıl pırıl, güneş bize göz kırpar. Havalar ısınıyor, ağaçlar yeşeriyor.
Her yerde çiçek açtı,
İlkbahar bu ilkbahar.
Her yerde çiçek açtı,
İlkbahar bu ilkbahar.
La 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 la.
İşte geldi ilkbahar, içimde bir neşe var. Gökyüzü pırıl pırıl, güneş bize göz kırpar. Gökyüzü pırıl pırıl, güneş bize göz kırpar. Havalar ısınıyor, ağaçlar yeşeriyor.
Her yerde çiçek açtı,
İlkbahar bu ilkbahar.
Her yerde çiçek açtı,
İlkbahar bu ilkbahar.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la
La la la la la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Nasıldı çocuklar? Ben çok eğlendim. Evet çocuklar, benim size bu videomda anlatacaklarım bu kadar çocuklar. Siz de lütfen tekrar edin çünkü yarınki canlı dersimizde size birkaç sorum olacak çocuklar. Olur mu? Bu videomu çok güzel dinleyin, öğrenin ve sorularımı güzellikle cevaplayın çocuklar. Sizleri çok seviyorum. Hayatınızda ilkbahar mevsimi gibi mis kokulu, gökkuşağı gibi rengarenk olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.